Ben bir tur uzadım. Desat bana sablı için. Z'den tara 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 Z tara.
Aldım.
İçinde kalan evet var Oğlum bak öldüğün yere bak.
Eh anasını be.
Ben de geriye doğru çıksana bir tık. Bir ön çevirdim. Bir tık geriye at kendini. At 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 at. En önden gelen hazır.
Yok ay 4.
Dön bir anda bas Z'ye içinde kalan varıyor.
Raptor'lu. Raptor'lu.
Bırakın içinde kalan Okşan. Malisli Malisli Malisli. Bak Wolf atmaya çalışıyor.
Wolf atıyor.
Evet Toro düştü. Dönsene Price'ına. Price'ına dön. Dön Price'ına birledim bak. Koş Price'ına koş koş. DB'le. Koş Price'ına.
Belge. Aga.
Malis de geldi. Süper Malis'i vur.
Aldım onu.
Des yok, des yok, des yok, des yok, des yok.
Bir ön çevirdim ben. Aldım aldım. Senin tekli kürünü aldım ya ki.
Aldım kürünü ya. Senin kürünü aldım.
Evet. Bence tekli.
Geri kaça kaça.
Kaça kaça. Evet evet evet. Ben de
Aldım.
Sana kür aldım Oğuz.
yürüyorsun.
Kür aldım.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Aldım kürü, bir daha kür aldım Oğuz'a.
10 aldım ben. 10 aldım 10 aldım 10 aldım. Devam et.
Abi Oğuz'un
Yürü benimle.
Oğuz'un kafaya gel. Oğuz'un kafaya gel.
kafaya 3 5'e, Oğuz'un
Evet evet evet. İçinde
Tepeye çıkma.
kafaya 3 5'e.
kalan Warrior DB'li. Evet evet. Kesiyorsun hemen onu. Bas bir daha Z içinde kalan Asas birle.
Ölmedi.
Evet evet.
Varsa 80 kilo.
Malis'le. Asas Malis'le. Bana bir yönde atarsın bir saatte bir ön çevirdim.
Kör.
Bir ön çevirdim ölmeyeceksin.
Kürünü aldım.
80 açtım.
Kür attım sana kür attım. Tamam çok güzel.
Tugay'ın kafasını çok kalabalık aldı. Tugay Tugay Tugay.
Senin tekini de aldım. Aldım tekini ölmeyeceksin. İçi sabla. En sağdaki bak DB atan press. Koş. DB'le. En sağda Malis'le. Evet.
Bak metal metal çektim hala vur.
Meta meta meta. Evet meta meta. Herschel tek.
Çektik öldü.
Dön arkanda kalan şimdi Asas. Tamam çekti onu. İleri doğru.
Cellat evet.
Cellat.
Kanka. Evet devam et. Cellat olur. Birlemeyi kapadım yanlışlıkla.
İçine kalan Wolf
İçine gelen Biggie.
Evet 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 evet. En solda kalan Price evet içinde kaldı. Dark Soul Dark Soul. Bak solunda arkanda birledim. Alo. Evet. Kesiyorsun hemen ona. Yürü önüne doğru.
Düştü. Solda magesi var. Bahçeye koşuyor bizim.
Evet evet evet. Koş bahçeye koş koş koş. Düşürelim şunu. Benjamin'i kafaya doğru koş. TP yapacak o. Devam et devam et devam et. Bak tor attım kafasına. Tara orayı tara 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 tara.
Darp.
Evet.
Darp en sol. Darp en sol.
İçinde kalan.
Gör beni.
DB atmadım Canazlı'ya.
Ne yaptı? Gel buraya buraya gel.
İçindeki birliği kes. Evet. Dark Soul. Bas bir daha Z'ye. Tepeye doğru gidiyor. Bizim girişe doğru. Bizim girişe doğru gitti galiba.
F tepesine gittim Mage.
Yanlış görmediysem.
F tepesine gittim Mage.
Darp diye bir tane mage de diğer diğer tepeye gitti Darp diye bir mage.
Burada da var bir tane mage ama. Tamam neyse döndüm. Tamam tamam döndüm döndüm döndüm.
Kanka o çardan dursana. Benim bir 10 tane küçüme versene ya.
Bundan da nuke atıyoruz.
Bir saniye. Lütfen alayım. At direkt.
Sen de al üstüne.
Aa Magi'yi booklayayım lan ben bu arada.
At direkt.
Dur.
Sen de al kullan üstüne.
Hazır boşken ortalık.
Tamam.
Tam boşken bir bakayım.
Ben şu çitlemeyi önüme almam lazım.
Kanka aslında orada kalsa sanki biraz daha iyi olmaz mı be?
Orada mı kalsın diyorsunuz? Kalsın mı kalmasın mı?
Bence orada kalsa çok tatlı olur.
Çabuk. Tamam iyi orada.
Bence kalsa güzel olur da nasıl buklayacağım bir daha?
Tamam kalsın.
Keserlerse bok gibi kalırız.
Abi
Keserler yapacak.
Arayı alalım mı?
Aynen.
booklamaktan ziyade sen en kötü adamı kaldırırsın, toplu bir şekilde buraya kadar getiririz uçarı.
İyi tamam bakalım hadi biraz.
Tamam o zaman okey. Okey okey.
Sağlam varsa sesini atayım.
Bana buff atsana kanka.
5 artısı var.
K var da kanka sildim ben.
Girişe doğru gidiyorum.
Ayarda kaldırırsın kanka iki.
Bahçede Human. Döndüm sağlı tekrar. Bunlar bizim arka tarafta falan herhalde ya.
Bakın bu arada yayın açık ama Night tikli değil. Kimse bulamaz.
Tamam tamam tamam.
Kendinizi izlersiniz. İsterseniz.
Sesi kapat da her şey olsun ya.
Okey okey okey.
Sıkıntı yok sadece.
Yo ses mes her şey çıkıyor.
Yok sesli olsun sesli olsun.
Benimkini ver de bizimkini ver.
Hani olsun oğlum ne
Hepinizin sesi
Burası
olacak ya.
gidiyor.
da temiz. Döndüm tekrar girişe.
Yok.
X.
Yayında kasma var mı kanka?
Giriş geliyor.
Bilmem ki.
Kanka en sağdan yürüsün. Çitin sağından yürü ben. Çitin sağından yürü yürü yürü. Yürü çitin sağından.
Yürü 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 yürü. Solda kalan mage gördün. Birle. Tek yedi.
Öldü bile ama.
Yanındaki varıyor vur. Birli Malis'le.
Storm.
Dikkat et. Çık çık geri kaçacak.
Önüne bir tor açtım. Önünden gelen Price süperle. Koş. Bir tor açtım. Miyavki tekini alacağım. Kürünü alırsın Miyavki'nin.
Kürünü aldım ben bir bak.
Aldım tekini. Çok güzel. At kendini geri şimdi. At kendini geri. At at at.
Bekle.
Arap'tayım.
Hiç durma.
Minördeyim.
Hiç durma. Hiç durma.
Tamam.
Onu çevirdim, ölmeyeceksin.
Aldım.
Dön arkandakine vur şimdi bir anda Azap Malis'le.
Kürünü aldım ben. Al
Ne yapıyor bu gerizekalı DB Malis'le?
Çek manayı.
Bas bir daha Z'ye içinde kalan varıyor DB'le. Bir tor açtım.
Dark.
Tara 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 tara.
Sorry.
Tekini aldım ben, çıkma. Tara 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 tara. İçin sağlı tekrardan. En sağda bir tane okçu var. Tuttun mu? Hazır. En arkada bak birli Just My. Bırak onu, içinde kalan varıyor.
Gördüm.
Secret. İçinde kalan birli varıyor Malis'te.
Gel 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 gel.
Bir on çevirdim ben. Parti başkanına dönsene bir anda DB'li. Koş altına yat. Koş
Kör kör.
Kör kör kör.
altına yat. Tamam bir on çevireceğim. Bir tek. Lan kalkan taksana.
Ses çıkmadı.
Görmedin mi zannediyorsun amına koyayım?
Çek
Arada
Aldım o.
çek, arada kalma,
Bir on.
kaldım lan arada.
çek çek.
Bir ton çevirdim. Bırakma bırakma. Parti başkanı bırakma. 10 çevirdim. Koş parti başkanı birliğe. Koş koş koş. Birliği bırakma, kaldıracağım ben Herschel'ı sonra. Tekimi aldım ben. Bana bir yönde atarsın kanka. Sildim 2K'mı. Bana bir yönde atarsın müsaitte. Benle beraber yürüseniz. Yürü benimle. Herschel'ı kaldırdım ben.
Aldım o. Yani ölmeyeceksin.
Herschel'ı kaldırdım. Tamam. Gap'tayım, kaldırdım Herschel'ı. İçi sablı. En arkada kalan. Evet. Ezik varıyor var. Birledim. Koş. DBL.
Evet 80 var.
Bırak önün solda kalan süperle. Vur. Sonra da geldi. Bırakma onu. Hemen seriden düşürüyorsun. Devam ediyorsun ileri doğru. En sağda kalan pres. Evet. Birle.
Magesi var.
Süperle. Malis'te geldi. Birliğe vur. Bir tık geri atsana kendini. Ben yürü. Ben yürü. W R bana. Kanka çok içeride kalıyorsunuz. Alo. Terste ve içeride kalıyorsunuz. Yürü benimle bir tık. Yürü yürü yürü. Hiç durma. Jeffrey'e tek attım ben.
Çekersin önce.
Durma. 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 Ne işte çeksene bize. At ton, at ton 5'e çek. At ton 5'e çek.
Aldım bir on.
İki parti çeviriyor. At ton 5'e çek.
Alamadım. Alamadım.
Aldım aldım ben sana. Atarsın.
Ton attım çekti.
Kanka. Aynı adama vurmamız lazım.
Herschel biraz daha dikkat ederseniz. Bir tık daha.
Kanka çok içeride varıyorlar. Bak iç içe oynuyor. O çok basit eski Maiko taktiğidir. Kanka onu yemeyin ya. İç içe kaldı eden tutuyor bu.
Kanka ben deskent'e
Onu yemeyin yani.
Sen kalkan takmadın, deskent atamadın.
bastım. Ben
Ben seni
ECM'ini de çek.
deskenti basmadı.
körken, bak körken yediğin demeçten anladım kalkan takılı olmadığını. Gel yürü.
Kanka ben zaten
ECM'ini çekebilir misin? Ben yokum.
Yok kanka bir dakika dinle.
yediğim demediğim farkındayım da ben des atar diye
O kanka bak
Tamam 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 tamam
şey
iç içe
tamam.
yaptım diye.
kaldılar mı gitme üstüne.
Ses kes tamam, yürü önüne.
İç içe de skill oynadılar mı gitme. O eski varıyor taktiği kanka o.
Ses kes yürü.
Ben yokum orada. Çekebilir misin?
Sen niye yoksun?
Taşın sağında. Çek hemen Jeffrey'i. Bekledim bir tık.
Dur bekle. Oğlum niye söylemedin yok?
Siz buradan tarayın öne doğru.
Orada oyna gel gel.
Öne doğru tarayın, o gelir.
Sol.
Atak SC basıyoruz değil mi?
Sağlı girişe doğru gidiyoruz. Bas bas toraştım önüne, Z taramaya başla kanka en sağda.
Just
Evet evet evet. Birle. Storm kaldı içinde. Bas bir daha Z'ye içinde kalan Azap Malis'le. Bas bir daha Z'ye içinde kalan Süper'le.
Guard geliyor.
Evet evet Guard. En sağdaki.
Guard'a değil.
En sağdaki. İçinde kalan Price. Birle.
Arkadayım, geldim sen.
Kes. DB Malis'le. Birliğe koş. DB Malis'le.
Helal olsun.
Evet. Tepeye doğru taraştım. Z taramaya devam ediyorsun. Tara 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 tara. Tara tepeye doğru.
Geldim sayılır. Geldim sayılır.
Hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma. Ben bir ön çevirdim.
Magesi çekti.
Bir erkek tek aldım.
Çek.
Çok uzakta kaldım.
Aldım şunu.
Birini alırsın onu. Evet içinde kalan. Gelsene benimle sağ düş buradan. W R bana. Bolda hiç kimse kalmadı. Girişten karşılayalım.
Oo bak önümüz çok güzel çıtır. Z'ye basmaya hazır. En sağda bir tane asas var. Tuttunuz mu? Bırak onu. En sağda kalan var ya Karon.
Evet, şey basıyor.
Des attığı yerde evet.
Malisi ölür ha. Malisi ölür.
Malisli vur vur vur. Kes onu hemen. En sollu Bobin. İşte Don attı amcık.
İçindeki asas da olur.
İçinde kalan parayı da vur kanka birli Malis'le.
Orhan Bey.
Bırak onu, en sağda klan başkanı geliyor bir tane. Süperli vur.
Yaptı o. Tamam.
Tek yiyecek. Tek yiyecek. Mouse'la tutup vurabilirsiniz. Onu aldım ben. Sollu tor çevirdim. Sollu taramaya başla. İçinde kalan evet Z'den DB Malis'te.
Sol sol sol.
Birle.
Orhan.
Bas bir daha Z'ye içinde kalan William.
Orhan. Okçu.
Evet torlu. Bırakma. Bırakma okçuyu.
Okçu okçu just just.
Miyavki tek, Miyavki tek, Miyavki tek. Bir tık geri gelmeye çalış. Bir tık geri gelmeye çalış.
Aldım teki aldım.
Aldım aldım ben. İçin torlu Z taramaya devam et.
Miyake tekli kür.
Z taramaya devam et. Bas Z'ye içinde kalan Dark Soul. DB Malis'i. Mana çek 80'lerle. Evet. Çok güzel öldü. Önüne doğru sürüyorsun. Ben içine bir tap verdim. Devam et. Sür, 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 sür.
Şey, Storm Storm.
Evet, NR, Iceyan.
Bir anda içinde kalan evet.
Evet, DB'li.
Çektim manayı.
Onu bırak en arkadaki okçu.
Just.
Malis'le. Just Why.
Bende o.
Tor açtım.
Vurmuyor vurmuyor. Walnut.
Tor açtım. Vur vur. Z tara önüne. Z tara. Miyavki tek. Kürünü alırsın.
Aldım mı?
İçin
İkinci
Buff lazım.
sablı.
kürünü aldım ben.
Bir de aldım kürünü.
İçin sablı. Ben bir ön çevirdim öylesine. Bir fullleyelim.
Bir de attım kürümü ya kürünü.
Bas bir daha Z'ye. En arkaya dön. Önünde kalan Asas. Geldi Malis'i vur. Sollu kaçıyor. Bırak onun içinde kalan Price.
80'im var. Amına koydum.
Süperli.
DB Malisli.
Bir tık geri at kendini. Bir tık geri at. En önde biz kaldık. LR yersek ölürüz. Bir tık geri at. Elim Bincer'in tekinde. Durmadım.
Yok lan yok yok ben durmayacağım.
Tamam.
Ben toplarım.
Devam et. Bir tor açtım arkana.
Ben Miyaki'ye kür aldım boş.
Z tarayarak geliyorsun. Z tarayarak gel.
Aldım. Aldım kür boş.
Miyake tek aldım.
Tara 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 gel. Bir ön çevirdim.
Aldım.
Just'a vura vura kaç.
Durmadan girişe koşuyorsun. Durmadan girişe kaçıyorsun. Bak. Komple girişe.
Okçular ice'leri atabilir.
Komple girişe. 72 vura vura girişe.
İçindeki asası açtım vur.
Z80'e hazırlan. Hazır. Dön vur. Bas bir daha Z'ye Malis'le. Cellata vur. Girişe doğru kaç. Girişe doğru. Girişe doğru. Hiç durmadan girişe doğru. Arkana bir tor açtım. Dön şimdi oyna.
Ha bizimkiler de geldi. Evet evet.
En öndeki atak match. Atak match. Atak match. DB'li.
Evet evet evet.
Malisi.
En sol arkadaki o Asas.
Peripolli bir şey.
Okçu Malis'le. En arkada bak gördünüz. Bırak onu, en solda kaçan bir tane daha süperli.
Müsait döndü.
Evet.
Miyavki tek.
Birlik süperli. Bir ön çevirdim ben.
Tek.
Bırakma. Gel kafama varıyorlar oyna için sabla.
Storm.
Kafama yat, yat kafama yat. İçin sabla.
Sana kür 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 kür. On gelsin.
Ölmeyecek, ölmeyecek. Ah lan.
Siktir ya.
Yetişmedi ya. Aldım.
Tamam tamam, yan parti vurdu. Çek bizi.
At ona.
Çıkın çıkın.
Onu aldım.
Oğlum ben.
Çek lan çek lan.
Yusuf tuttum ben.
Al lan o. Helal lan.
Canlı.
Neredeyim lan?
<laughs> Tamam kanka bir sakin kanka bak.
Çek beni de Gökay.
Her
Oğlum adam çok iyi.
Müsait döndü.
yemeği yedik, iyiydi.
Ya şunu bak şöyle söylemeyin kardeşim.
Kanka SC'li değilim. İsterseniz basayım.
Abi bassana gözünü seveyim.
Aslan bak.
Basayım mı?
Bak hariç bak.
Buff hariç basıyorum.
Aynen buff hariç bas zaten.
Ben bastım bana bak baksana.
Buff'lı buff SC dayanmaz.
Buna atar mısın?
O zaman bunu da bastım.
Ama çek beni diye bir şey yok aga, ben orada herkes tonda ama.
Küçülme de aldım. Tamam.
Aa için.
Buff hariç basıyorum.
Aa, amına koyayım korktum.
Buff hariç bastım.
Al İbex'i al. O ilk toplu İbex'i al.
Ibex var lan. Aa, Ibex varmış. Aldım. Tamam.
Bas SC oğlum, niye basmıyorsun? PK.
Tamam aldım aldım aldım. Bunlar olaydı ölmezdik zaten lan.
Aa.
Monudalar.
Hangisi toplu? Ha.
Monudalar.
Şu toplu olan.
Şey taştalar.
Fikirleri dizdim. Evet. Yürü önüne doğru Fele tepesine doğru yürü bakalım.
Arkamda da var.
Oğuz çok içeride verdiğin zaman girmeyeceğim ben.
Arkaya bakayım. Arka sıkıntı, arka sıkıntı, arka sıkıntı.
Arka bizi yorar, arka bizi yorar, arka bizi yorar.
Yürü dümdüz ileri yürü. Dümdüz ileri yürü.
Evet bak ezikler önümüzde bak hiç.
Çitten döneceğiz. Çitten yürüyeceğiz. Çitten döneceğiz.
Kaliste seviye yok bak.
Miyavke tek aldım ben, durma.
Evet Malis'le. Bırakma onu.
Arkan geliyor bak, blink gelecek.
Malis'le o. Bırakma bırakma Malis'le o. Arkayı görme, dümdüz yürü. Dümdüz yürü.
Sal onları, aynen öyle sal.
Çık buradan. Çık çık çık. Çık buradan.
Ice'lere Roger şey.
Arkan geliyor. Dümdüz yürü. Dümdüz çık.
Durma bunlara, hiç gerek yok.
Boldan çık. Boldan çık. Boldan çık. Boldan çık. Çık çık çık. Buradan dön benimle WR'ye.
VS mi çekiyoruz ama?
WR'ye dön benimle.
VS mi çekiyor? <laughs>
<laughs>
WR'ye dön benimle. <laughs>
VS mi çekiyoruz ha, anlamadım.
Altta şuttan yaz. Şuttan yaz.
Yazsana yaz yaz gelsinler ama.
<laughs> Gel gel.
Siksinler üzerine.
Oğuz verdiğin ismi çok içerideyse vurmayacağım, haberin olsun.
Tamam. Desin oldukça git vur.
Destan çok dönmüyor kanka.
Tamam. Desin oldukça git vur oğlum zaten.
Aynen sen sol sol
Warrior gibi oyna sen.
Var lan.
Evet, sollu döndüm.
sol bahçe var.
Evet, döndüm döndüm döndüm. Ezikler orada. Tor açtım önüne. Z taramaya başlıyorsun hemen gelişine.
Of şu asas direkt ölür ha.
Evet. Bas Z'ye içinde kalan Warrior DB Maris.
3.80 liraya bak.
Tek yiyecek o. Vur. Miyavki tek. Des atarsın. İçi sablı Z taramaya devam et. Tara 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 tara. Bas bir daha Z'ye içinde kalan Warrior süperle. Bas bir daha Z'ye. Tor açtım önüne Z tara. En sağda bir tane okçu var.
Bak.
Birledim.
Gördüm.
Hazır DB'le. Vur.
Gördüm. Wolf atıyor, Wolf atıyor, Wolf atıyor, Wolf atıyor.
72 de gerekirse. Evet evet. Bir ön çevirdim ben. Devam et önüne doğru.
Büyümüş Priest var.
Evet, en solda kalan Price Malis'te. Vur.
O da öldü. Çektim manayı.
En sol açıkta bir tane Mage. DB'li atak match.
Alma.
İleride solda birledim.
Evet gördüm 72.
DB Torlu. Evet evet. Tor açtım kafasına.
72 vur 72.
Evet, devam ediyoruz. Bırak onu, içinde kalan Asas Malis'te. Vur. Hili geldi bak, önünde hil var.
Öldü o da öldü.
Üstünde hil var.
Siyah.
Bas bir daha Z içinde sağında kalan bir tane Price var. Solda Şerif var gördünüz. Tor açtım kafasına doğru.
Evet Şerif'teyim.
Evet evet evet. En sağda açıkta kalan Price. Evet Malis'le. En sol yukarı doğru çıksana. En sol yukarı doğru çık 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 çık. En arkada kalan evet. Asas kaldı Louis DB'le. Çok güzelsin. Yürü tepeye doğru hiç durmadan. Hiç durmadan yürüyorsun. En sağda kalan Asit'le Malis'le. Vuruyorsun. Çok güzel. En solda yürüsene benimle.
İlerisi dolu bak, güzel.
Dön benimle bahçeye dön. Bahçeye dön. Bahçeye dön. Dön bahçeye, arka toparlayacak.
Tepe ilerisi çok güzel ha, haberin olsun ama düşerler mi bilmiyorum.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ama şey kesin.
Karaca var Z'den vur.
Evet evet gördüm. Bahçede. Döndüm sol şeye doğru, Mono'ya doğru döndüm. Şu Mono'yu alalım, bir tık NP'miz artsın.
Aynen.
Önümüzde kapışma var. Şu Mono'yu keselim. Bir tık yardım edeceğim meleğe. Ondan sonra tekrar bol girişine döneceğiz eziklere. Haberiniz olsun.
Yazın ha, haberiniz var mı?
Beni WR WR WR'ye gel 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 WR'ye.
Sağlı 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 sağlı.
WR'ye gel. Evet evet evet. Lup açın. Tamam, lup varmış.
Açık.
Yürü önüne doğru. Bas Z'ye içinde kalan Lazut. Süperle Malis'e geldi. Bas bir daha Z'ye içinde kalan Renkil. Bas Z'ye Buz Vale. DB'le. Solda varıyor.
Bak Destan.
Bırak onu en soldaki asas.
Yanlış des.
Bırak onu.
Evet.
Strong.
Evet evet topu
Süperle vur.
Var Malis.
Vur vur süperle.
80.
Vur. Malis'e geldi vur. En solda açıkta kalan Price heal atmaya çalışıyor. Bak elini kaldırdı.
Çek bana, çek belerle.
DB Torlu. Vur. Tek yiyecek.
Öldü.
Önünde kalan varıyor. Süperli vur.
Bir ön çevirdim ben Miyavki'ye kür alırsın.
Aa, masasın cana bak.
Devam et ileri doğru, hiç durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma. Evet, Warrior'a vura vura 72'liye 72'liye. En solda kaçan Price tuttum herkes.
Evet.
Mate.
Vur.
CS. Mana çekme.
Vur vur vur. Ne varsa vur vur.
Öldü.
Bizden ölmesi
Öldü öldü.
Buna ben yaşa.
lazım. Mage alta kaçıyor, gel benimle bol girişine yürü. WR bol girişine yürüyoruz. Onlar da o sırada toplansın gelsin.
Bu arada mana çekmelerini filan tazele depola. Yine al.
Bana bir önde atsana müsaitte. Eyvallah. Döndüm
Kanka torna
İnşallah
tekrar aşağı.
düştüm.
mageler bana.
Bak önümüz geliyor bak. Önümüze koştura koştura geliyor kekolar bak.
Amına koyayım. Vur evet stagger.
Bak koştura koştura.
Aa, Straka'dır abi.
Tor açtım, Z tarıyorsun. En solda TP yapan süperli içine geldi. Vur süperli.
Öldü tek.
Bas bir daha Z'ye Malisli Monarch solda.
Literatürü.
TP yapan evet evet. Sollu kaçan diğer birle. En önde koşuyor bak.
Evet 70 geliyorum.
Koş. Vur debele. Nereye aldılar? Döndüm girişe, döndüm girişe,
İşte sonra.
Doğru.
döndüm girişe. Döndüm girişe. En arkada kalan Price hazır.
Evet LR mana çekmelerle Lazu. Kürünü al, kürünü al öyle vur.
Malisli vur.
Kürünü al öyle vur.
DB Malisli vur. Vur. Tor da açtım kürüstü.
Maalesef.
En sağda kalan Amare Amare süperli vur. Malis atarsın ona yetişirsen.
Aa ben de öyle gözüküyor ya.
Malis'e geldi vur.
Mana çek.
Solun gelecek. Ha.
Bana des attırdı.
Ton.
Bana des attırdı. İçinize
Aldım
Aldım boş
koşuyorum.
kürünü.
kürünü.
Alamadım. Çok güzel yaptın.
Tamam, içinize koşuyorum. İçinize koşuyorum.
Bana attı ama.
İçinize koşuyorum.
Tek alan kapı.
Jeffrey'e kür aldım.
Aldım.
Durma.
Tamam. Bir ön çevirdim durma. Bir ön çevirdim hiç durmuyorsun.
Jeffrey'e durma.
Kanka
Ha, çok güzel.
Hiç durma.
desim yok. Desim yok.
Jeffrey'e bir kür daha,
Desim yok.
Kürünü al.
Jeffrey'e bir kür daha.
Kürünü al. Tekini aldım. Tekini aldım. Tekini aldım.
İçindeki Ofli'ye vur.
Tamam.
Ben ne W R W R W R.
Ofli'ye vur.
İşte bu oğlum, oyun bu ya. Çıktım bir tık geri. Bir ön çevirdim.
Ofli'ye vur, Ofli'ye vur.
Aldım on.
Ben ne yürü? W R tut bana. W R tut, buradan uzamamız lazım.
Sana kür aldım ben.
Yiğitler falan kafamda bak.
Aldım on.
Kürünü aldım.
Bir tık uzadım.
Geldi. Helde.
Bir tık size doğru kaçtım.
Kürü aldım ben.
Bir tık size doğru kaçtım.
Küre durma Tugay.
İçinizde sıyıracağım.
Sana bir deste attım.
İçinize bir sap verdim.
Benjamin'i kestiler burada.
Sen aç.
Bir ön çevirdim.
Kanka ben de
Evet, içine kalan kafama yat, kafama yat, kafama yat.
Hazır.
Bir tor açtım kafama yat, kafama yat, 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 yat.
Yattın kafana evet birli.
Yat, yat kafama. Yat. Bir ön çevirdim. Z tarıyorsun. Şu Yiğit'e bir anda koşsana. Koş, Yiğit'e vur sadece Volkan. Diğerleri Z tarasın. Yiğit'e vur sadece.
Aldım on. Bulamadım.
Kaldırdım lan seni.
Vallahi
Kaldırabilirsem.
Kanka çok kalabalık.
gençler geldi burada ya.
<coughs> Ananı sikeyim.
Ona düştük beyler.
<coughs> Yürü Tom'dan.
Sana
Ben Mage'i kaldıracağım.
Çek lan hele çek lan.
çok deskent attım da kanka.
Mage'yi kaldırma, çık kaldırdım Mage'yi.
Z'den alamıyorum seni amına koyayım ya.
Kanka orada ben
Ona düştük beyler.
Öyle çok var ya orada.
iyi kaçtım. Blink'e rağmen içinizde sızdım. Süzüldüm içinizde böyle. Balık gibiydim.
Mage'yi de kestiler, ona düştük.
Bekledim bir tık.
Mage'yi kesmeselerdi ona düşmezdik.
Tugay anladın değil mi mantığı? Böyle kafana bir link geldiğinde direkt bizimkilerin içine koşup Z'den çıkıyorsun. Hani Warrior'lar makro açtığı için takılsınlar yeter amına koyayım. Bir saniyelik avantaj bile yetiyor.
Oğlum biz orada Warrior nasıl düşüremiyoruz ki ya?
CC kürünü eline alır. Bir saniyelik avantaj bile
Mesela oğlum biz orada
Nereye gidiyorsun?
yetiyor.
Nereye gidiyorsun?
Warrior nasıl düşüremiyoruz ki ya?
CC kürünü eline alır. Bir saniyelik avantaj kanat
Mesela
Son at.
topları alır. Bir saniyelik avantaj kanat topları alır.
Son at.
Bir saniyelik avantaj.
Arkanda arkanı gördün mü?
niye ona
Ağır. Dön arkana, dön dön dön.
Oğlum lan dur.
Dön arkana, en önde kalan. Hazır. Vur.
Neyse ben Mage'yi götürüyorum abi.
Ne vuruyor ya?
Oğlum birliğe. Bırak onu TFMC vur.
Tamam ben oradan bıraktım orayı.
Süperli vur.
Saldım.
TFMC vur. Bırak onu.
Burada.
En sollu yürüsene benimle. En sollu yürü yürü yürü. Miyavki tek. En sollu yürü. Kürünü alın. Miyavki'nin. Bir on daha çevirdim.
Aldım on.
Miyavki'nin arkasındaki asas hazır. Dön vur. Saraçtım. En sağda bak. Tüyma, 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 tüyma. Vur. Malisli bir daha kürüstü. En soldaki Adagalı Price koş. DBL. Bir on çevirdim Miyavki'ye.
Aldım kür.
Kürünü alırsınız Miyavki'nin. İçi sablı. En sağdaki asas hazır. Koş. Vur. Malisli.
Aldım on.
Birliğe birliğe arkadaşlar birliğe. Dön şimdi parti başkanı.
Tamam 80 attım onu.
Tamam. Kes onu, içinde kalan var ya birliğe. Bırak onu. Dön arkana. Dön arkana. Koş Price'ı buradan. Birle. Malis'le. En solda kaçmaya çalışan asas hazır. Dön vur DB'le. Asas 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 asas.
Numara Mike.
Asas birli asas.
Tyron diyor bak.
Torlu.
Tiroma diyor.
DB torlu.
Tiroma.
Tamam dön yanındaki Price'a. Malis'le. VC toparlıyor galiba.
Devam la.
Çıtır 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 ölüyorlar vallahi bak. Vur ona vur.
Yanlış yaptım.
Düşür ama de torna
Çok yanlış
Bizden ölür.
düşsünler ya bunlar.
yaptım. Çok yanlış yaptım.
Bizden ölür ölür ölür.
Çok yanlış.
Tamam gel girişe. Bekledim bir tık.
Oğlum ben Buff SC basayım mı ya?
Toplasın Fatih. Bekle bekle bekle.
Ben çok DB yiyorum ya.
Vallahi kanka buff'lı dayanamazsın gibime geliyor. Ama sen bilirsin.
Bence de öyle de. Tugay çok şeye buff'a duruyor amına koyayım ya.
Herkes burada mı? Yürüdüm. Bir tık T'ye basın.
Aşağın kalabalık mı lan bizim bahçede ne var?
Yani şimdi kaç tane
Amına koyayım bizim bahçeye indireceğim Magi'yi.
İndirme indirme şu an. Z tarasana bahçeden.
İndiremiyorum yani.
Uğut okçusu. Evet. Z tara Z tara Z tara. Aşağı toraştım. En arkadaki okçuyu tutabiliyor musun? Bırak onu mage. Mage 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 mage.
Tuttum evet. 300 var.
Birle. Süperli Malis'i tek yiyecek. Vur. Miyavki kür. Miyavki kür al lan. Neyse ben aldım kürünü.
Kürlü zaten kürlü aldım.
İçi sablı. Z taramaya devam ediyorsun önüne doğru.
Aldım on.
Tekini alacağım. Durma tekini alacağım. Hiç durma. Tara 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 tara. Açtım bir daha tor onun kafasına. Gel sollu benimle çık bahçeden.
Lan Mage'nin de 2 kili kaldı ya.
Önündeki asas hazır. Bekliyorum. Bırak onu birlediğim. Hazır. DBL.
Kaç şutu var?
Bırak onu içinde kalan parti başkanı. Şut. Şut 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 birledim.
Tek.
Malis'i vur. Şut şut şut. Bir on çevirdim. Kür gelsin.
Buraya geldi. Arka buraya
Ölme lan.
Ulan dayanmadı be.
geldi.
İçinizdeyim.
Kaldırıyorum. Tamam içi sablı. Kafama gel seri. İçi sablı DB'liyim ben. Kürümü aldım bana önde atarsın.
Beni kaldır beni.
DB Malisi kaldıracağım. Şu içine Z tara Z tara Z tara. 10 çevirdim. Sadece Yiğit'e vuruyorsun. Sadece Yiğit'e.
Aldım on.
Sadece Yiğit'e 10 çevirdim ben. Sadece Yiğit'e vuruyorsun Volki. Yiğit'i bırakma. Z'den tarıyorum. Arap Semih falan. Okçular yatsın. Ben 10 aldım.
Yiğit'teyim.
Vur vur. Sadece Yiğit'e vur. Bırakma.
TP geldi. Bir daha vuruyorum ona. Bir daha
Gel bir kaldır.
Tamam, vur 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 vur.
vurdum öldü.
Yiğit'i bırakma.
Kaldır beni be.
Azaba vur. Arkasına Malis'le.
Lan kalk Mage orada kalk.
Kaldıracağım oğlum. Allah Allah. Zaten şey yiyorsun.
Kalk Mage orada kalk. Kalk al çektim.
Kalktım kalktım.
Görevin sayıyor zaten oğlum. Beni durdurma DB'yi.
Al çak.
Herifler toparlamasın amına.
O zaman
Ölmez.
Al.
kaldırmayacağım değil ki kalkayım.
En soldaki. En soldaki. Kaldıracağım da iş bittikten sonra oğlum.
Walnut. Birli Walnut.
Evet.
Bırak ona.
Çektim manayı.
En önde kalan Price süperle.
Aldım on.
Tugay on the priest.
Tekini aldım.
Tamam.
Bir tık bekleme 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 bekleme.
Çık öldük çık. Aldım çık.
At kendini geri, sab verdim arkana.
Aldım kürünü ben Miyaki'ni.
Arkan sablı durma. Ben de W R W R W R.
Atak veriyor bunlar.
Döndüm buradan Mono'ya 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 döndüm. Mono'ya döndüm. Girişe doğru süreceğiz biz. Gel.
Bende buff yok ama.
Mageleri gördün mü Oğuz?
Gel gel gel. Benle gel kanka. Benle gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel.
Onu %10 he.
Benle. Yürü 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 benle.
Tugay Undi please.
Dön şimdi buradan girişe. Dön şimdi buradan girişe. Dön girişe dön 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 dön. Şu Atros'u kesin Z'den çıktım. Dön şimdi benimle. W R'nizi bırakma bırakma bırakma.
Kanka kesmeyin muhabbeti, Mage'yi booklasın.
Bırakma W R'yi.
Zaten bukluyorum bukluyorum zaten bukluyorum.
Tamam bukla sen bak. İçine gelen DV'le vur.
Siz oynayın, siz oynayın.
Tek at. Tek at şuna. DV Malis'e. Yürü sollu. Tor açtım Z tarıyorsun sollu. Sollu tara Z'ni tara tara tara. Sağınıza solunuza ayık olun. Tara buradan. Tara tara tara. İçine gelen parti başkanı evet.
Bana valla.
Parama.
Para bana DV Malis'e. Tek yemesi lazım.
Yanlış bir link. Yanlış bir link lan.
Tek yemesi lazım. Bir daha tor açtım kafasına. Tara.
Öldü.
Öldü. Dön parti başkanına kaldıysa.
Taş 150.
T'ye.
Taş 150.
Presine. Arkada Pres DV'li.
Taş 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 taş.
Tamam dön taşa doğru, dön taşa doğru, dön taşa doğru, dön taşa doğru.
Taş.
72 at ata gel. At ata gel, at ata gel, at ata gel.
Evet.
DKM'yi takıyorum. Devam et. Yürü yürü yürü, yürü girişe. Mage'yi sokabilirsin. Bir ön çevireceğim. Herkes girsin garanti olsun diye. Çevirdim. Gir içeri. Gir içeri gir gir. Bekliyorum. Hadi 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 hadi. Gir.
Görev 8 kaldı yine ya.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Mage'yi aldım. Görüşürüz. Eline sağlık. Jeffrey'i aldım. Buff'ları atarsın. Power Cream'i aldım. Mincare'yi aldım. Miyaviki'yi aldım. Venci aldım.
Mage'nin görevini bile yaptırdım ha.
Herschel'ı aldım.
<laughs> Amına koyayım. Mage'nin görevini.
Anasının amı ya. Mage'nin görevini nasıl
Ben geliyorum hemen
Arkadan
yaptın?
spoiler.
gezdirdim kanka. <laughs> Bak dönüyor amına koyayım.
<chuckles>
Ölecek yalandan 10K geliyor amına koyayım.